Bak bak. Bir ya bir ya bir ya.
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to
En sevdiğim yemek, vazgeçemediğim içecek, tavsiyelik kitaplarım, sevdiğim yerler. Kahvemi nasıl içerim, favori dizi ve filmlerim, ne tarz müzik dinlerim ve benim mevsimim.
Selamlar, merhaba. Nasılsınız?
Bak size sarma bile getirdik ya.
Teşekkür ederiz. Zaten onun için yazmıştım. Bir sarma diye dedik.
İyi yaptın.
Çoktandır hiç görmedik seni de.
Allah razı olsun. Sağ olun. Nasılsınız? Resminizi aldık, gelip gelelim bari.
Gel vurulan vurulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman.
Ah, kısa bak baka kaldım tatlı sanki baklava.
Boom, tatlı mı piş mi? Tatlı mı tatlı mı pis mi? Sana ne la?
Yeah, yeah.